Efendim.
Ne haber güzelim?
Cıvıyacağım diyorsun yani illa. Güzelim falan. Pardon da ne bu samimiyet?
Ya dur hemen atarlanma ya, Allah Allah.
İşim var Cüneyt. Ne istiyorsun? Hadi.
Ya buluşup bir şeyler içelim diyecektim.
Gerçekten vaktim yok.
Yapma ya. Fazla değil kız, şöyle bir saat falan yeter. Ha? İnsan yüzü göremiyorum ya. Hem var ya pişman olmazsın. Ben gırgır adamımdır, müptelam olursun. Ayrılamazsın dibimden, söyleyeyim sana.
Çok da mütevazısın. İyi tamam, çok yalvardın. Buluşalım.
Ne yapıyorsun oğlum önce hanımefendiye? Sağ ol, ne yapacaksın?
Cüneyt, senin şu para işini cidden çözmemiz lazım. O kadar tatava yaptım buluşalım diye. Beni getirdiğin mekan bu mu? Bir de gözleme söyleyelim istersen.
Efsane güzel yapıyorlar gözleme ya. Ya çözeceğiz. Tamam ya, para dediğin nedir ya sen? Sen gel bakayım şöyle, gel gel gel. Hop. Güzel değil mi?
Çok güzel. Sende bir acayiplik var.
Ne acayipli.
Ne bileyim, insana güven vermiyorsun. Gerçi diyene bak da <laughs> o ayrı.
Ben. Ya şu Cüneyt'i bu hayatta tanıyan herhangi bir kişiye sorsan, nasıl bir adam desem var ya, ya öyle utanır ki.
Niye?
Ben senin bu hayatta tanıyıp tanıyabileceğin en güvenilir adamım be.
Hadi orada.
Herhalde imzamı atarım.
O zaman gel şöyle bir oyun oynayalım seninle. Yeniden tanışalım.
Ha.
Merhaba. Ben Aslı'nın yeğeniyim. Sen de Vildancığımın kocasısın. Özge'nin nesi oluyorsun o hala meçhul ama.
Sen çok fena bir şeysin ha.
Öyleyimdir. Neyse sen bırak bütün bunları da ben sana Vildan'ın yerini söyledim. Para işini çözememişsin hala.
Çözemedim. Çözeriz ya.
Cüneyt, bak sana söyleyeyim. Artık öyle iki kuru lafa beni istediğin zaman göremezsin. E şimdi ben saray yavrusu gibi bir yer gördüm. E böyle saçma sapan yerlerle benim minnoş, prenses ruhumu örseleyemezsin.
Ya sen çok aceleci çıktın ama ha.
Ne yapalım bebeğim? Hayat kısa. Biraz hızlı olmak lazım.
Diyorsun.
Hı.
Acil buluşmamız lazım.
Ne oldu? İndirim mesajı mı yoksa eski kırın mı?
Ya yok ya öyle bir şey ya ama ya paradan bahsettik ya. Hemen çekiyor bak görüyorsun değil mi? Bir alacak verecek meselesi vardı Cüneyt abi diyor gel diyor hemen halledelim diyor.
E iyi güzel. O zaman ben sana şanslı geldim.
Ya sen bana gel de. Gel yeter sen.
Bu arada güzelmiş.
Ne? Ha, çok güzel çok güzel. Şey söyleyeyim mi gözleme?
Söyle be yiyelim hadi.
Neli?
Peynirli olsun.
Baksana buraya.